Efendim bir dönemin krallarından biri, oyun için söylüyorum. Gerçekte bir türlü eskimeyen, hala kendi silahlı kuvvetlerimizde de bolca bulunan ve kullanılan, özellikle Kıbrıs'ta ben çok fazla gördüm. Farklı amaçlarda bile kullanılıyor. Kimden bahsediyorum? M kırk sekiz Patton. Oyunun yeni metasıdır, yok işte yeni eklenen tanklarıdır, zırhlarıdır, bilmem nelerdir derken bu arkadaş çok geri planda kaldı. Aslında bir buff alması gerekiyor da gibi. Ancak V G'nin herhangi bir bu tankla alakalı bir güncelleme bilgisi yok. Ha, yine de biz tabii nostaljidir vesairedir diye e, güçlü bir tank olarak kendilerini kullanmaya çalışıyoruz. Kendisi bir orta tank olmasına rağmen bir ağır tank gibi aslında. Hele şu anki haliyle ağır tanklardan bile çeviklik beklediğiniz dönemde bu arkadaş bir orta tank olarak nasıl bir orta tank diye soru sorduruyor. O derece hantal bir arkadaş. Ancak e, tabii belli başlı bazı önemli yanları da var. İsabetli topunun olması, zırh yapısının kendisini birçok yerde koruyabilmesi gibi özellikleri var ama her şeyi orta karar yapıyor. Tam anlamıyla ya şunu da çok iyi yapıyor diyebileceğiniz bir tank değil. Eskiden böyle yetenekleri var imiş ama şu an tabii bir sürü tank vesaire deyince bundan bu işi daha iyi yapanlar var. Yok efendim top eğilmesi, yok efendim taret oynaması vesaire. Her konuda kendisinden daha iyi olan tanklar var. iki yüz yetmiş dört A tamam. Bir an ben farklı bir arkadaşa benzettim kendisini, tedirgin oldum. Obje dokuz yüz yedi falansa dedim. Başıma iş açılmasın. Bunu vurur muyuz acaba? Vuramadık. Kaç altın mermiyle sanırım vuracağız. V Z bana mı sıkıyor? Bilerek mi sıktı yoksa sıkmaya çalışıyor? Bak böyle sıkılır canım kardeşim. Vuramadın. Ben sana göstereyim nasıl vuracağını. Böyle sıkılır. Bir adet T S beşin spotlanmasını rica edeceğiz ama o nasıl spotlanacak? Ağır attı da düştü. Hayırlı işler. Buradan basılması lazım ama basma işlemini yapabilecek bir arkadaş değil bu. Diyorum ya, hantal. Kaçamazsın yani. Zorda kaldı mı kalırsın öyle. Ortada, yolun ortasında. Palette kalırsın, gidemezsin bir yerde. O yüzden buradan sonrası benim için biraz riskli. Ben daha çok destek pozisyonunda burada görev yapabilirim diye düşünüyorum. Şurada ne var ki ben göremiyorum bu adamı? Bina mı var? Binanın küçük bir parçası mı var? Neyi var? Leopard gelmeye çalışıyor. iki yüz yetmiş dört A burada. İşin güzel yanı burada herhangi bir arkadaş yok. Spot yemiyoruz. Orada bir oyuncunun olması işimizi bayağı sıkıntıya sokardı. Bu arada S T R V yeni spot yemiş. Hayırlı uğurlu olsun kendisine. Öldü bu arada. Çok güzel. Hızlı bir yaşam. Tabii bu aralar W O T'ta enteresan durumlar da yok değil. Maçlar çok hızlı bitiyor. Nasıl kazandık, nasıl yenildik anlamıyorsun. Gerçekten sinir bozucu bir durum bu. Bu ev yıkılabiliyor muydu? Yıkılmıyormuş.
O yüzden performans göstermekte biraz zorlanıyoruz. Bakalım. Elimizden geleni yapacağız ama ne ölçüde başarılı olabileceğiz hep birlikte göreceğiz. Yani bayağı hızlı bir maç oluyor şu anda. üç K can farkı var. üç iki öndeyiz. Az kişi ölmüş ama aslında maçın her an kopma ihtimali var. Her an böyle bir başlayabilir. Bütün takım yıkılabilir, dağılabilir. Leopard nereye gidiyor böyle? Şimdi az önce anlattığım gibi hantal bir arkadaş. Bu hızlı olsa döneceğim geriye. Aslında bu kadar bekledik. Belki de geriye dönsek şimdiye işimizi görebilirdik ama işte karar veremiyorsun ki ona da. Acaba diyorsun kalsak mı gitsek mi diye. Conway aşağı indi. Dur bakayım bir geri dönmeye çalışalım. Buradan ilerleyiş gerçi E elli Progetto bunlar ilerlemeye başlamış. Acaba ölmeden geçebilirler mi? Bak. Ben ta geriye dönene kadar burada beklemem bir tık daha iyi olacak gibi. Ama onların durmaması gerekiyor sanki. Biraz biz ilerleyelim bakalım buradan. Ha bak B C varmış arkada. O da spot yedi ama vuruş yok tabii şu an bizim. Şu arkadaş bir oyundan güzelce düştü. Tam lafım ağzımda kaldı yani. Bitiremedik cümleyi. Ben şunların üzerine gideyim. Bir iki atış kabul ederek ilerleyeceğiz burada mecburen. Başka türlü oyun açılmayacak çünkü. Bak kimi spotladık burada. yüz yetmiş dört A oradan beni delmeyi başardı. Bravo. Şimdi bu adamların artık hücum etmesi lazım. Yoksa ben burada öleceğim. Net bir şekilde öleceğim. Ee, acaba onu düşünebilecekler mi diye ben düşünüyorum şu anda. Tabii ki her zamanki gibi yani bir beyin durgunluğu söz konusu oluyor bu tip durumlarda. Oyuncu maça bakmıyor. Mesela şu Progetto ile şeye bakalım. Canları çok az elbette ama bütün takım zaten bana odaklanmış. Siz burada kaldığınız sürece, atış yaptığınız sürece spot yiyip vurulmaya devam edeceksiniz. Şimdi ilerlemeye başladı. Ama bunun da bir anlamı yok çünkü buradan hücuma kalkan bir oyuncun yok. İşte ağır tankın bekliyor. Kepaze elli T bekliyor. Üzücü, maalesef üzücü. Garaja dönüyoruz. Yapacak bir şey yok. İşte diyorum abi, o oyuncuya adak, yani uyum sağlayamıyorsun. Takıma uyum sağlayamıyorsun. Takımın ne yaptığı belli değil. Bazen gerçekten anlamak mümkün olmuyor. Aslında bir tane video çekmiştim geçenlerde. Onu yayınlamadım. Tiksindim artık. Yani yok ya, bunu yayınlamayalım. Aynı M kırk sekiz Patton'la buraya, burada bir maça girmiştik. Bizim savunma yapmamız gereken yerde ısrarla oyunculara geri dönün, gitmeyin dedikçe adamlar bize rushlarsa problem çıkacak dediğimiz noktada adamlar uyanamamış bekliyorlarken biz hasar atmaya başlayacaktık ki işte bir, bir anda Leopard'ı bilmem nesi hepsi birden rakibin üzerine çullandı. Anlamak mümkün değil. Rakip daha kalabalık diyorsun. Adam gidiyor. Yani bunu gerçekten bilim adamlarının incelemesi lazım. Şu oyunda gördüğümüz insan profilini şöyle bilimsel olarak bir araştırmaya başlasak insanlık adına çok büyük kazanımlar elde edebiliriz diye düşünüyorum gerçekten. Anlamsız işler dönüyor çünkü çoğu zaman. İnsan fark edemiyor, anlayamıyor. Yani gitmemen gerekiyor, bakıyorsun. Gitmemen gerektiğini anlayabilmen lazım. Yani adamlar beş altı kişi bekliyor orada. Sen burada üç dört kişisin. Adamın arkada da desteği olabilir diyorsun. O zaman niye gidiyorsun? Bekle adam çıksın biz vuralım. Gelmeye çalışsın. Gelene kadar birkaç hasar atsak rushlama anında belki orada bir sektirmeydi, kafa kafaya gelmeydi. Yok işte tankın ram gücü vardı bilmem neydi derken belki orada yaşama ihtimalin varken rushlıyorsun abi. Zaten M kırk sekizde o çukurdan çıkamıyorum ben. Ee, çukur neresiydi? O bizim hızlıca geçtiğimiz yer. Şeyde, haritada ilerlediğimiz yer vardı ya ilk başta. Ben oradan kaçamıyorum. Adamlar üzerime çullanıyor, ölüyorum. Bir tane hasar atarak falan ölüyorum yani işte. Üzücü. Çok üzücü ama yaşanıyor. Tabii bir maç olarak bakmamak lazım. Böyle maçlar insanı öyle bir demoralize ediyor ki bir sonraki maçta da yapacağın şeyi yapmaktan çekiniyorsun. Yapmayayım diyorsun. Takım arkadaşın belli olmaz diyorsun. Bu sefer de rakip tuhaf şeyler yapıp gerçekten başarılı bir iş başarıyor. Bak başarılı bir iş başarma. <laughs> E sonucunda yine kaybediyorsun falan. Böyle bir döngü. Efendim yarım saattir söyleniyorum kendime. Değil oyunculara. Ama kendi kendime konuşuyor gibi hissediyorum. Fikirlerinizi lütfen yazınız. Şikayet için biri. Evet, yine eskilerden Obj yedi yüz beş A. Bu tank oyuna ilk ekleneceği zaman ben çok heyecanlanmıştım. Dedim ki tam istediğim tank işte, olması gereken işte bu. Delinmiyor, yenilmiyor, yıkılmıyor. Tam bir şehir haritası tankı. Ve müthiş gelmişti. Sonra öyle bir nerf yaptılar ki buna. Topunun isabetini öldürdüler. yedi yüz elli vuruyordu, altı yüz elli yaptılar falan derken. Efendim bu tank çok da artık tercih edilmeyen bir tank oldu. Kong işte bu, işte bu görmek istediğimiz cesaret. Kong oyuncusundan güzel. Onu burada bir yemeye çalışalım bakalım. Bunun tareti atışıyor. Buradan da yer. Bu Kong'un biraz daha zayıf. Süper Kong o konuda biraz daha rol de Conqueror kardeşimiz maalesef çok zayıf. Aynı zamanda topunun, kalkanının bulunduğu yerden de çok rahat delebiliriz onu. Buradan bakın bu kadar ince bir atışı bile, pardon ince değil, net atışı bile yapamıyor. yedi yüz beş A böyle bir tank. Bunun isabetini rezil rüsva ettiler ya. Gerçekten utanç verici bir şey. Bu kadar kötü olur mu ya? Tamam Rus topu da kardeşim yani biraz da vursun yani.
Bu T otuz dört peki nasıl ölmeyi başarıyor burada? Gerçekten gerçekten bu da ayrı incelenmesi gereken bir durum. Neyse ki vurdu arkadaşımızı. Yukarıda altmış T P'si bilmem nesi. Aha, lan. Abi vuramayacağını bildiğim için atmadım bilerek. Baktım elden kaçıyor, attım, onu da vuramadık. İşte çıldırıyorum ya. O bu tankın bu hareketli halindeki top dağılımı çok berbat. Yani yazdığından daha da kötü atıyor mermileri. Öyle söyleyeyim size. O yüzden atmak istemedim ama sonradan da tabii yetişemeyeceğini görünce mecbur atayım dedim. Şuna altın atarsak daha garanti olur. Sektirmeye sektirme lüksümüz yok abi bizim burada şu an. Adamlar çünkü bizden daha kalabalık. Abicim bir gitmesen de şurada seni bir vursam ya. İşte böyle yani. Arada birkaç vuruş yapalım. Progetto vurma kardeşim. Bak ben seni vurmadım, sen de beni vurma. Palet atma, terbiyesiz adam. Ee, evet. Duruşum o kadar güzel ki <laughs> vuramıyorlar. Güzel. Güzel. Progetto'ya bir tane saplayayım. Hazır burada bekliyorken bu arkadaş. Kaçarsın böyle. Güzel. Güzel. Arkadaki Teon mesela neyi bekliyor acaba? Ee, iş yerine gittiği otobüsü mü bekliyor kendisi? Metrobüs mü bekliyor yoksa bilmiyorum. Otobüs o genelde serviste gidiyor insanlar işlere ama tabii otobüste de gidilen işler olabiliyor. Evet. beş yüz canlı arkada yatıyor öyle. Yatsın bakalım. İşte görüyorsunuz, şehir haritasının kralı olmak budur. Rakipler üzerine gelemez, korkarlar. Bir pozisyon alırsın, adamların ağzını yüzünü dağıtırsın. Bu alçak Jagdtiger işi biliyor maalesef. Beni çok rahatsız etti bu işi bilmesi. Şimdi burada üç kişiyiz ama aslında iki buçuk kişi gibiyiz. I S yedinin hatta o da sıkıntıda. iki buçuktan az olabilir. Şunu ye de rahatla sen. iki saattir öyle gidiyorsun geliyorsun. Bir rahatla. Patlayıcı mı atacak acaba? Eskiden patlayıcı atsa iki yüz üç yüz hasar yazabilirdi bana. Ben sana saplayayım da gör. <laughs> Şimdi Jagdtiger iyi tanktır ama oynamayı biraz tabii özenli bir şekilde yapmak lazım. Bilmekten ziyade arkadaşımız biliyor aslında, kendini koruyor ama daha dikkatli oynamak lazım. Çünkü o tankın zırhı göreceli. Özellikle altın mermilere karşı maalesef. Hazır kaçarken yakalasa mıydım acaba? Çok güzel bir I S yedi. İşte sen busun. Artık altmış T P'yi burada yiyebiliriz. E, T on artık yani davetiye istiyorsan bastıracağım ama kusura bakma yetişmez yani. Maçın bitmesine yetişmez davetiyeler. Şimdi bedavaya altmış T P'yi yedirmeye çalışacağız. Burada derdimiz bu. Ee, hasar yemeden bu işi halletme derdindeyim en çok aslında bakılırsa. Şuna bir tane saplayayım. Aa, I S yedi atış yedi ama o kötü oldu. I S yedinin bu riski almaması lazımdı.
I S yedinin bu riski almaması lazımdı. Hiç yakışmadı kendisine. Bir dakika, biz bunu nereden vururuz lan? Buradan yiyor bu. Hayırlı işler. Ne oldu birader? Dur I S yedi kaç işte. Ya böyle gelme. Hah iyi, çok şükür. T on neyse ki geldi de. Abi geliş şekli çok riskli çünkü. Canın tekte kalmış. Öyle durumlarda koruman lazım kendini. Ben de hasar yemek istemiyorum. Burada biraz pintilik yaptım ama I S yedinin orada vurulacağını tahmin etmedim. Çünkü vurulmaması gerekirdi. Zırhını koruyacaksın abi, sen hızlı tanksın. Boşu boşuna hasar yedin. Yani benim burada derdim en az hasarla düşürmek şeyi, cepheyi. Yoksa atlarım önüne vur yedi yüz dersin yani. Ama günün sonunda o can sana lazım olabilir. Derdim bu yani. Saygıdeğer dostlar. Şimdi rakibin kolu kanadı kırık. Zor durumda. Ee, yani bu saatten sonra artık kendilerine bir zahmeti göstersinler de vuralım bitsin bu maç. Tabii orta kısımla ilgili al işte. O kadar nişan alırsın, o kadar uğraşırsın, vurmaz. Ulan bunu nasıl vurdun sen ya? T otuzdan atış yiyeceğim belliydi zaten. Bu riski aldım. Aslında buraya gitmekte hata yapıyorum ya. Gerçekten çok büyük hata yapıyorum. Bu hasarı da boşa yedim. Bak. on üç doksan da orada bir yerde. Öf. Bak görüyor musun? Bakın maçın rengi bir anda nasıl değişti ya. Öldüm ben şu an. Bak bir saattir anlatıyorum. Anlattığım şeyin tersini yaptım. Ne oldu? Gördünüz mü? Bütün takım burada bir şey, şurada bir yerde rakibin. Çok güzel. I S yedinin onu avlaması çok iyi oldu bu arada. on üç doksanla ilgili de bir çözüm bulabilirsek nefis olacak. Motor gitti. Eh, giden gidene. Buraya bak ya. Bir de tankı da yaktı. Yanmadan altı yüz hasar yemişim. Şimdi benim patlayıcıya mı dönmem lazım? yüz on E dört nereden vurdu beni? Abi işte sıkıntı çok büyük ya. Neyse T otuz geliyor gerçi. Canı full. Çok güzel. Güzel güzel. Tamam neyse, sıkıntı büyük değilmiş. Bir an tedirgin oldum da. Gider mi gitmez mi diye. Bu yüz on E dört alçağı nerede acaba? Aa orada şimdi. Gel lan buraya çakal. Alçak. Sen beni nasıl vurursun lan? Hain. Kaç böyle ha? Kaç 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 kaç. Oğlum kaçsın T otuz. Adam kaçsın ya. <laughs> Vuracak T otuzu maalesef.
Üste oynuyor yüz on. Oo, I S yedi geldi vurdu. Ya işte gidip orada benden ateş yememek için kaçmadı geriye. Alçak. Hep böyle yapıyorlar. Ulan benim nickimde ne görüyorsunuz siz de böyle? Beni gören diyor ki aman diyor bu beni vurmasın da ben rakibin üzerine atlayayım, beni başkası vursun. Hain ya. Tam bir hain. Ne olurdu yani bir hasarda sana vursaydık, şöyle bir altı K hasarla maçı bitirseydik. Ben sizden o kadar hasar yedim orada. Cömert davrandım. Atladım oraya. Full canımı yedim. Siz niye yapmıyorsunuz böyle? Ha? Bak işte görüyorsun. <laughs> Öbür tarafta biz pintilik yaptık. Cevaben bir pintilik de biz yedik. Efendim bir videoyu böyle tamamlayalım. İki tane özlediğimiz, uzun zamandır oynamadığımız, kanalımızda videosunu görmediğimiz tankın mücadelesini gerçekleştirdik. Tebrik ederiz takımımızı. Güzel maç, güzel sonuç. Farklı videolarda yine devam edeceğiz. Hoşça kalın. Bir Şar Future muydu neydi? Güzel bir maç gelir. Pardon. Hoşça kalın. Garajımızın yeni üyesi.